Muğla Milletvekili Sayın Suat Özcan. Buyurun Sayın Özcan. Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyor Sayın Başkan.
Evet, buyurun Sayın Özcan.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Yükseköğretim Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun 3. maddesi hakkında Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2020 yılında komisyona gelen bir kanunda şehir üniversitesi ve bu nakit süreçleriyle ilgili sıkıntılı bir durum vardı. Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri olarak nakit para girişine karşı çıkmış, teminat mektubu ile süreç tamamlanmalıdır eleştirimizi yapmıştık. O zaman reddedilen kanun maddesinin bugün bizim önerdiğimiz şekilde kabul ediliyor olması olumludur. Ancak o gün ne amaçla hayır dendiğini de unutmuyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu teklif ile yükseköğretim kurumları ve süreçlerini yeniden gözden geçirmeliyiz. Kapıları zincirlenen üniversiteler, atanan yandaş kayyum rektörler ve uluslararası tek bir makalesi olmayan 68, hiçbir makalesine atıf olmayan 71 rektörün olduğu bir tablo. Rektörlerin keyfi uygulamaları ile üniversiteyle bağı kesilen, koparılan nitelikli ve değerli akademisyenler. Her öğretim yılı başında yurt ve barınma sorunuyla karşı karşıya kalan öğrenciler, mezun olup akademik kariyerlerini sürdürmek isteyen sahipsiz gençlerimiz, mezun olup atama bekleyen yine sınıf öğretmenleri, branş öğretmenleri, engellilere yine umut yok. Gençlerimize sahip çıkmayan, gözlerini kapatan yönetimle karşı karşıyayız. Üniversiteler son 20 yılda bilim ve bilgi üretmek yerine iktidarın arka bahçesi haline getirilen kurumlar haline gelmiştir. Ülkemizin en nitelikli üniversiteleri dünya sıralamalarındaki yerlerini çok hızlı bir şekilde terk etmiştir. Bugün ilk 500'de bilinen hiçbir üniversitemiz yoktur. AKP iktidarınca oldukça övünülen artan üniversite sayıları beraberinde aynı oranda eğitim süreçlerini de niteliği getirmemiştir. Herkesin de bildiği üzere günümüzde her açılan üniversiteler istihdamı geciktiren yüksek liseler gibi konumdadır. AKP iktidarı boyunca gençlere nitelikli bilgi ve beceri gerektiren iş alanları açılmamıştır. Ülkemizde resmi olarak her 5 gençten biri işsiz, ancak gerçek genç işsizliği çok daha yüksektir. Çünkü istatistiksel olarak iş aramayı bırakanlar resmi verilerde temsil bile edilmiyor. Kadınlar ise erkeklere göre iş bulmakta daha da zorlanıyor. Çoğu üniversite mezunu gencimiz ya işsiz ya da hizmet sektöründe geçici personel olarak çalışıyor. Öğrenciler ya bu kısır döngüye terk ediliyor ya da yurt dışına gitme hayalleri kuruyorlar. Bugün dışarı çıktığımızda yoldan geçen hangi gençle konuşsanız bu ülkeden gitmenin yollarını araştırdığını duyarsınız, görürsünüz. Sizler bir ülkemiz için fırsat penceresi olan gençlerimizi ülkemize küstürdünüz.
Bizim iktidarımızda YÖK kaldırılacak, gençlerimiz üniversitelerde nitelikli, sorgulayan bir eğitim alacak ve aldıkları eğitimle ülkemize katma değer katacaktır. Biz en kısa zamanda tersine beyin göçünü başlatacağız. Nitelikli ve başarılı bilim insanlarımızı ülkemize getireceğiz. Ülkemiz çok kısa sürede gençlerin sayesinde gençler için yaşanabilir bir ülke olacak. Millet İttifakı olarak gençlerimize hak ettiği çağdaş bilimsel eğitim vereceğiz. Gençlerimiz AKP iktidarı tarafından kurulan bu kısır döngüden, gençleri ülkelerine küstüren bu tuzaktan kurtulacak. 33 yıl önce 31 Ocak'ta öldürülen aydın bilim insanı Profesör Doktor Muammer Aksoy 1976 yılında yazdığı bir makalede, eğer seçimle gelen bir iktidar o gücünü sadece belirli bir azınlık için kullanmaya kalkarsa ve hukuk devletinin ilkelerini muhaliflerin aleyhine kullandırırsa ne yapacaksınız demiştir. Bugünü tanımlamıyor mu Muammer Aksoy Hoca? Baskılar, yasaklar, sansür, yoksulluk, yolsuzluk, ayrımcılık ve güven ortamının kaybolması ile ezilen bir halk. Ama az kaldı, sandık gelecek, iktidardan gideceksiniz. Bizim iktidarımızda, ülkemizde her alanda meydana gelen erozyonu, bozulmuşluğu, güçlendirilmiş parlamenter sistemle rejim, demokrasiyle taçlandırırken yürütmeden yasamaya ve yargıya, eğitimden sağlığa, tarımdan sanayiye, ekonomi, ticaret, dış politika ve seçim sistemi, sosyal politikalara kadar her alanı yeniden düzenleyeceğiz. Bunun toplumun her kesimine katılımı dernekler, sivil toplum örgütleri, meslek odaları, siyasi partiler, sendikalar ve bireylerin görüşleri.
Tamamlayalım lütfen.
Az kaldı, geliyor, gelmekte olan genel kurulu saygıyla selamlıyorum.